Hocam öncelikle ben size teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Bu hamail gerçekten bize çok iyi geldi. Yani çok iyi geldi ya.
Rabbim razı olsun.
Ailecek takıyoruz.
Maşallah.
Annem takıyor, kız kardeşim takıyor. Yani hani sizi bir e, birisi aramış. Hocam siz ölmeden otuz tane istemiş. Ölmeden stok yapayım diye. Gerçekten stok yapılacak kadar var. O yüzden
Gerçekten yaptılar bunu, söylüyorum gerçekten yani. Şimdi bu ilim benim bulduğum, benim getirdiğim, aa dediğim bir şey değil.
Hmm.
Kitaplarda var, ben onu sadece gündeme getirdim. Öyle bir boşluktaymış ki demek ki benim söylemem gerekiyormuş yani.
<laughs> Gerçekten bu ilmi e, kim bulduysa Allah razı olsun. Yani tam çok güzel bir ilaç.
Estağfurullah. sekiz yüz, sekiz yüz elli yıllık bir kitabın içinde yazılı yazılı gelmiş bize hocam.
Hı hı.
Ben rahmetli dedemden okumuştum bunları. Evet.
<laughs> Ya gerçekten bize o kadar iyi geldi ki. Çok çok sakiniz, çok huzurluyuz.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
E, yani çok iyiyiz. Ama bunu, bunu birkaç kez değiştirdik yalnız.
Maşallah.
Bu e, şöyle e, böyle zamanla kuruyor, çatlıyor, kırılıyor.
Tabii ki değiştirin. Tabii.
O zaman anlıyorum ben mesela bendeki huzursuzluğu. O zaman değiştiriyorum tekrardan.
Ben de boynuma takıyorum. Yani şimdi öyle kardeşler bize örnek gösteriyorlar.
Evet.
Bir bölümeden su almış, kocaman delikler oluşmuş. Ya arkadaş su almış, delik oluşmuş. Kağıdın birçok yeri kuru. Bak bu kağıt suyun içinde. Delik var mı Semih?
Hı hı.
Bak se yok.
Yok.
Peki boynundaki su almış nasıl deliniyor? O enerji alıyor. Bir iş yapıyor. Ve bir yerinden patlıyor. Ben gözlerimle gördüm. Bana gönderdiler. Bakın hocam bütün samimiyetimle bu kağıtta nasıl harfler yazılıyor?
Hı hı.
Bak kağıt bana şöyle bir... Hocam dedi siz içine e, yazı konmamış kağıt koymuşsunuz. Getirdi adam.
Yok öyle değil.
Bir baktım ki bazı yerler kalmış Allah'tan. Dedim abi bak bu yazı kaybolmuş. Yani yazı silinmez. Bu kağıt paramparça olsa üzerindeki harfler hala durur. İnanın bakın böyle bembeyaz olmuş hocam ya. Bir enerji.
Ben ben de aynı fikirdeyim. Bir enerjiden doğru.
Evet. Evet.
Ya mesela bazen bir insanın enerjisinden özellikle yani hani sözün meclisten dışarı erkeklerin enerjisi çok daha fazla oluyor bence.
Doğrudur. Doğrudur.
Ee, onların enerjisinden akşama bir geliyorum bir köşesinden bir çatlamış, bir kırılmış. Benim kız kardeşim mesela mesleğine, emeğine çok nazar değiyor. Kendi yorumu bu.
Evet.
Ee, kolu ağrımaya başladığında biliyor ki artık vadesi dolmuş, yenisini takıyoruz.
Dolmuş.
Ben takmaya başlayalı ben üç aydır takıyorum. üç ayda üç kere değiştirdim.
Ya işte demek ki o kadar öndesiniz.